Kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen ne bekliyorsun? Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler? Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına Alex, böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Oo, çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini.
Hop. Hazır. Lezzetli. Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç. Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Ew, gross!
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var. Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini.
Hayır, attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun. İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ne kadar lezzetli. Süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. Bu da fena değil. Ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ups, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yönlendirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile. Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor. Çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım. Harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bizi hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Julie, seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow.
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Burada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı, bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini olmak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var.
Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi.
Uh-oh.
Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. O, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen ne mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri. Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır. Ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Bu hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus. Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza.
Gross!
En azından denemeliyim. Ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi?
Gross!
Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler gibi kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım. Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim.
Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl, lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. O soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Kesin'in pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel. Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli.
Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını